Yeniden merhabalar arkadaşlar. İnsan fizyolojisini anlattığımız dersimizde bir önceki derslerde e, epitel dokuyu anlatmıştık dokular konusu içerisinde. Bu dersimizde de dokulara devam edeceğiz ve diğer doku çeşitlerini sırasıyla göreceğiz. Epitel dokudan sonra ikinci sırada göreceğimiz doku bağ doku olacak. Bağ doku adından anlaşıldığı gibi vücudumuzdaki farklı dokuları birbirine bağlayan bir doku çeşididir. Bu anlamda dokuların arasını doldurarak onlara hem desteklik sağlar, aynı zamanda da vücutta geniş bir alana yayılır. Çünkü vücudumuzdaki çok farklı dokuların arasında bağ dokuyu görmek mümkündür. Tabii bağ doku sadece bu bahsettiğimiz görevleri yerine getirmekte kalmaz. Bunun dışında da farklı görevleri yine yerine getirmekte. Örneğin vücut savunmasında da bağ doku rol oynamakta. Bağ dokuyu meydana getiren hücrelerden makrofaj hücreleri vücudumuza giren bakterileri fagosite, fagosite ederek onların bize zarar vermesini engellemekteler. Bunun dışında bağ dokunun yapısı incelendiğinde bağ dokusunun içerisinde bol miktarda kılcal kan damarının yer aldığını görmekteyiz. Bu yapısı sayesinde bir önceki dersimizde anlatmış olduğumuz epitel dokuların da beslenme ihtiyaçlarını, onların metabolik artıklarının uzaklaştırılması ihtiyaçlarını da bağ doku yine karşılamaktaydı. Bağ doku bunun dışında farklı dokulara da dönüşebilmekte. Örneğin kıkırdak, kemik, kan ve yağ doku gibi doku çeşitlerine de bağ doku dönüşerek vücutta farklı fonksiyonları da yerine getirmekte. Bunun dışında bağ dokuda hücreler arasında madde miktarı oldukça fazladır. Bağ dokusu incelendiğinde yine bağ dokusunun içerisinde e, çok fazla sayıda lif çeşidi ve bağ dokusunu meydana getiren hücreler de yer almaktadır. Bu anlamda bağ dokuyu, e, bağ dokuyu meydana getiren hücreler ve onlar, onların aralarını dolduran e, yarı sıvı özellikteki madde olan matriks sıvısı şeklinde ikiye ayırarak inceleyebiliriz. Ee, yine bağ dokunun ara maddesinde bulunan lifler protein yapıda liflerdir. Ee, bu sayede bağ dokunun en önemli görevi olan hücreleri bir arada tutma işini de bu lifler üstlenmektedir. Bağ dokunun yapısında kolajen lifler, elastik lifler ve ağsı lifler olmak üzere de üç çeşit lif bulunmakta. Buradaki şekil incelendiğinde bu şeklin içerisinde e, açık bir şekilde bağ doku lifleri gördüğünüz gibi gözükmekte. E, daha koyu lekelerin olduğu yerlerde de bağ doku hücreleri yer almaktadır. Burada e, arada boş gibi gözüken kısımları da az önce bahsetmiş olduğumuz yarı sıvı özellikteki matriks doldurmakta.
Evet arkadaşlar, bu slaytımızda da bağ dokusunu meydana getiren hücreleri göreceğiz. Bağ dokusunda üç temel hücre tipi var. Sırasıyla onları göreceğiz. Bunlardan ilki fibroblast hücresi dediğimiz hücrelerdir. Fibroblast hücresi buradaki şekilde mor renkli gözüken liflerin arasında gözlenen hücrelerdir. Bu hücrelerin e, asıl e, görevi e, bağ doku içerisindeki e, lifleri oluşturmak ve yoğun sıvı dediğimiz matriksi oluşturmaktır. Bunun dışında diğer bir hücre tipi de makrofaj hücresidir. Yine burada şekil üzerinde görülen bu kahverengi renkli hücre de makrofaj hücresidir. Bu hücrenin de yapmış olduğu en önemli görev e, fagositoz yaparak vücuda giren yabancı maddeleri etkisiz hale getirmektir. E, akyuvarlar da benzer şekilde yine çalışarak e, vücudumuzu savunmaktaydı. Bunun dışında göreceğimiz üçüncü tip hücre de mast hücresi olacaktır. E, mast hücresi dediğimiz hücreler de heparin ve histamin gibi salgı maddelerini üretirler. Heparinin görevi damardaki kanın pıhtılaşmasını engellemektir. Histaminin görevi ise kılcal damarların geçirgenliğini arttırmaktır. Özellikle e, ellerimiz kaşındığı zaman e, damar içerisinde histamin maddesinin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Kaşıntının ana sebeplerinden bir tanesidir. E, dolayısıyla kaşıntı giderici ilaçların içerisinde de antihistaminik e, katkılar yapılmaktadır. Evet, bağ dokusunu meydana getiren diğer yapı da liflerdi. E, hücrelerin oluşturmuş olduğu, özellikle de fibroblast hücresinin oluşturmuş olduğu liflerdi. E, bağ dokusunda üç çeşit yine lif göreceğiz. E, bunlar sırasıyla elastik olan lifler. Burada resimde ince e, olan lifler, elastik lifler. E, daha sonra kolajen lif dediğimiz oldukça kalın ve elastik life göre daha e, sağlam olan lifler. Bunun dışında bir de ağsı bir yapı oluşturan e, lifler olmak üzere üç çeşit lif var. Bunlardan kolajen liflere baktığımızda bunların elastik özelliğinin olmadığını, çekilmelere karşı oldukça dayanıklı olduğunu, sağlam olduğunu söyleyebiliriz. Derinin kemikten ayrılmasını engelleyen lifler kolajen dediğimiz bu liflerdir. Elastik liflere baktığımızda içerisinde elastin proteini yer almakta. Bu nedenle çekilen derinin eski haline dönmesinde bu elastik liflerin etkisinden söz edilebilir. Bunun dışında diğer lif tipi de ağsı liflerdi. Bu lifler oldukça inceydi. Bağ dokunun komşu dokulara bağlanmasında sıkı bir örgü oluşturarak e, bağ dokunun en önemli görevini bu lifler yerine getirmektedir.
Evet, bağ dokuyu tanımaya devam ediyoruz. Ee, bağ dokunun farklılaşarak farklı doku tiplerinde oluşturduğundan bahsetmiştik. Bunlardan biri de kıkırdak dokudur. Kıkırdak dokuyu e, incelediğimizde e, bağ dokuda olduğu gibi e, yine dokuyu oluşturan hücreler ve bunun, e, bu hücreden üretmiş olduğu maddeden oluşan ara madde şeklinde iki bölümden oluştuğunu söyleyebiliriz. Kıkırdak doku hücrelerine kondrosit hücresi denilmektedir. Onların oluşturmuş olduğu ara madde de kondrin ara maddesi denilmektedir. Kıkırdak doku, e, buradaki hücreler ve bu hücrelerin üretmiş olduğu ara maddenin özelliklerine göre de üç gruba ayrılmakta. Bunlar sırasıyla hiyalin kıkırdak, elastik kıkırdak ve fibröz kıkırdak şeklindeki sayabileceğimiz kıkırdak tipleridir. Kıkırdak doku hücreleri doku içerisinde kapsül adını verdiğimiz bir yapının içerisinde yer almaktadır. Bazen bu kapsüllerin içerisinde bir hücre, bazen de birden fazla hücre yer alabilmektedir. Yine kıkırdak doku epitel dokuya da bir açıdan benzer. E, epitel dokuda hatırlan, hatırlayacağınız gibi e, kan damarları ve sinirler yer almamaktaydı doku hücreleri arasında. Yine burada kıkırdak doku hücreleri arasında da aynı durum geçerli. Sinir ve kan damarı, lenf damarı gibi e, damarlar kıkırdak dokunun hücreleri arasında yer almaz. Bu nedenle buradaki hücreler ihtiyaç duydukları besinleri ve metabolik artıkların uzaklaştırılmasını etraflarında bulunan bağ dokudan difüzyon yoluyla gerçekleştirirler. Evet, e, kıkırdak doku çeşitlerinden olan hiyalin kıkırdağa baktığımızda bu kıkırdak dokusu vücudumuzda kaburga uçlarında yer almakta. Yine eklem başlarında yer almakta. Soluk borusunda ve burnun uç kısmında hiyalin kıkırdak yer almaktadır. E, bu yapının özelliğine baktığımızda, örneğin buradaki eklem e, hemen baş eklemin baş kısmına baktığımızda burada kapsül içerisinde e, burada kıkırdak hücreleri net bir şekilde görülmekte. Hiyalin kıkırdak dokusunun en önemli özelliklerinden birisi içerisinde bulunan kolajen liflerdir. Bu kolajen lifler sayesinde basınca karşı oldukça dayanıklı olan bir dokudur hiyalin kıkırdak dokusu. Evet, kıkırdak dokunun diğer bir çeşidi de e, içerisindeki liflerden dolayı elastik özellik gösteren elastik kıkırdak dokusudur. Bu kıkırdak dokusuna da vücudumuzda kulak kepçesinde rastlayabiliriz. Yine kulak yolunda, yani e, kulağımızın iç kısmında sesi ileten bölümde, e, artı orta kulak içerisinde bulunan östaki borusunda e, elastik kıkırdağa rastlayabiliriz. Yine burada e, kulaktan alınmış olan kesit içerisinde şu anda kıkırdak hücreleri gözlenmekte ve kıkırdak hücrelerinin ara maddesi yani kondrinde yoğun bir şekilde ara, e, bol miktarda elastik liflerin olduğunu görmekteyiz.
E, bu dokunun da en önemli özelliği kolajen liflerin yanında az önce bahsettiğimiz elastik liflerin bulunmasıdır. Bunun sayesinde e, bu dokunun elastik kıkırdağın olduğu bölgeler katlanıp bükülebilmektedir. Evet, kıkırdak e, dokunun diğer bir çeşidi de fibröz kıkırdak dediğimiz lifli olan kıkırdak tipidir. E, bu kıkırdak e, tipini de omur kemikleri arasında görmekteyiz. Omur kemiklerinin arasında omur diskleri dediğimiz yapılar mevcut. Buradaki şekilde görülecek olursa iki omur kemiği arasındaki bu mavi renkli bölüm omur diski olarak ifade edilmekte. Bazen bu diskler kayabilmekte ve oluşan buradaki e, ödemler fıtık olarak da e, isimlendirilmektedir. Buradaki e, dokunun genel özelliklerine baktığımızda burada hücre sayısının daha önceki iki kıkırdak çeşidine göre daha az sayıda olduğunu, ancak ara maddesinin ise oldukça yoğun bir şekilde olduğunu görmekteyiz. Buradaki e, lif yapısı ağsı lif dediğimiz liflerden oluşmakta. Onun için de zaten ismi fibröz kıkırdak olarak ifade edilmiştir. Evet, bağ dokunun yine değişerek, e, farklılaşarak oluşturduğu diğer bir doku çeşidi de e, kemik dokudur. Yine kemik dokuda da kemik dokuyu meydana getiren hücreler, yani östeosit hücreleri yer almakta ve bu hücrelerin ara maddesi olarak da ösein ara maddesini görmekteyiz. Burada da bir kemik dokudan alınmış olan kesit görülmekte. Burada e, kemik doku hücreleri oldukça küçük olduğu için şu an e, net bir şekilde gözlenememekte. Ancak burada e, resmin biraz daha büyütülmesi durumunda burada siyah olan noktaların e, birer östeosit hücresi olduğunu söyleyebiliriz. Bu hücreler doku içerisinde gördüğünüz gibi e, tabakalar oluşturacak şekilde, bunlara lamel ismi de veriliyor. E, bu şekilde katman katman dokunun içerisinde yerleşmişlerdir. E, her katmanın, arka arkaya gelen katmanların ortasında da gördüğünüz gibi kan damarları yer almakta. Burada şeklin biraz daha e, büyütüldüğünde etrafında gördüğünüz gibi lameller, yani kemik hücrelerinden meydana gelmiş olan katmanlar ve onların ortasında sinirler ve kan damarlarının yer aldığını görmekteyiz. Böylelikle hücrelerin ihtiyaç duymuş oldukları besinler buradan kandan alınabilirken yine metabolik artıklar da aynı yoldan buradan toplar damarlara verilerek uzaklaştırılmakta. Evet, bu dokunun diğer özelliklerine baktığımızda Ara madde içerisinde esnekliği sağlayan organik maddeler ve sertliği sağlayan inorganik maddeler. Bunlar nelerdir? Kalsiyum, fosfat, magnezyum ve potasyum gibi maddelerdir. Dolayısıyla kemik dokusu incelendiğinde hem e, organik hem de inorganik maddelerin e, kemik doku içerisinde yer aldığını görüyoruz. Eğer organik madde miktarı fazla olursa kemik esnek, inorganik madde miktarı fazla olursa da kemik daha sert olabilmektedir. Evet, bağ dokunun yine e, meydana getirmiş olduğu diğer bir doku çeşidi de yağ dokusudur. Yağ dokusu hücrelerine de adiposit hücreleri denilmektedir. E, bu hücreler yağ sentezi yaparak bunları kendi içlerinde depolarlar. Bu nedenle de e, yuvarlak şekil kazanmışlardır. Burada da resimde adiposit hücrelerinin elektron mikroskobu ile çekilmiş fotoğrafları görülmekte. E, ve aralarında yine bağ doku liflerinin de olduğunu söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi e, çok aralarında e, kan damarları yer almamakta. Gerçekten de yağ dokunun içerisinde buradaki hücrelerin metabolizmasının yavaş olmasından dolayı çok fazla kan damarı ve sinir yer almamaktadır. Evet, bu e, dokunun diğer özelliklerine baktığımızda e, yağ dokunun ara maddesi içerisinde ağ ve kolajen lifler ile çok az, çok az miktarda kan damarı bulunmakta. Yağ doku daha çok iç organların etrafında ve deri altında birikerek, deri altında birikmiş olması da bizim için izolasyon etkisi oluşturmakta. Böylelikle dışarıdaki soğuğun vücudun içerisine girmesine ya da içerideki vücut sıcaklığının dışarı kaçmasını engellemekte. Bu noktada yağ doku hem bir dolgu hem de bir izolasyon görevini yerine getirmektedir. Evet, yine e, yağ dokunun deri altında oluşturmuş olduğu e, kitlelere baktığımızda buradaki kesit de e, bu şekilde deri altındaki yağ dokudan alınmış olan bir kesit. Burada beyaz renkli bölgeler yağ doku hücrelerine aittir. E, az önce ifade etmiştik. Yağ doku deri altında birikerek vücudun e, izolasyonunu sağlamaktaydı. Vücut ısısının korunmasına da etki, e, etki göstermekteydi. Aynı zamanda derinin kurumasını da engelleyerek yine derinin daha sağlıklı bir şekilde koruyucu özelliğini sağlamasına da yağ doku katkı sağlamaktadır. Bunun dışında iç organların etrafında yağ doku kaplar. Bu sayede onlara, onlar için aynı zamanda koruyucu bir görev de üstlenmiş olur. Bunun dışında besinler konusunda anlatmıştık. Yağ doku vücudumuzda önemli bir depo besindir.
Diğer besin çeşitlerine göre, yani karbonhidrat ve proteinlere göre aynı miktarı daha fazla enerji vermekteydi. Bu yüzden vücut e, bu besin maddesini depo besin olarak kullanmakta, ihtiyaç olduğunda bunu oksijenli solunumda değerlendirmektedir. E, yine yağların solunumda kullanılması sonucunda e, içeri, içeriklerinde çok fazla hidrojen olmasından dolayı e, bol miktarda metabolik su açığa çıkmakta. Bu da bazı canlıların su ihtiyacının karşılanmasında önemli bir görevi yerine getirmektedir. Evet, bağ dokusundan meydana gelmiş olan diğer bir doku çeşidi de kan dokusudur. Kan dokusu da aynen bağ dokunun diğer çeşitlerinde olduğu gibi iki bölümde incelenebilmekte. E, hücreler ve hücrelerin arasını dolduran sıvı şeklinde. E, hücrelerin arasını dolduran sıvıya plazma adı verilmektedir. Plazma da kendi içerisinde serum ve fibrinojen şeklinde ikiye ayrılmakta. Serum kısmı e, kanı bir tüpe koyduğumuzda kanın üst kısmında biriken açık sarı renkli sıvı olarak ifade edilebilir. Ee, yine plazmanın içerisinde kanın pıhtılaşmasında etkili olan fibrinojen proteinleri de yer almaktadır. Kan dokusunu meydana getiren hücreleri incelediğimizde ise üç hücre tipi karşımıza çıkar. Bunlar sırasıyla eritrositler, lökositler ve trombositler dediğimiz hücrelerdir. Eritrositler diğer adıyla alyuvarlardır. E, kanda en çok bulunan hücre tipi bunlardır. E, bunlar da oksijen ve karbondioksitin taşınmasında etkili olan yapılardır. Lökosit dediğimiz hücreler ise akyuvarlardır. Vücudun savunmasında ve bağışıklığın oluşturulmasında bu hücreler etkilidir. Bu hücreleri de kendi içerisinde granüllü ve granülsüz olarak iki gruba ayırabiliriz. Granüllü olan lökositler de nötrofiller, bazofiller ve eozinofil şeklinde üçe ayrılarak incelenir. Granülsüz olan lökositler de monosit ve lenfosit şeklinde iki gruba ayrılır. Lenfositler de kendi içerisinde B ve T lenfosit şeklinde ikiye ayrılarak incelenebilir. Kan dokusunu meydana getiren üçüncü hücre tipi ise trombositlerdir. Diğer adıyla kan pulcuklarıdır. Bu yapılar da özellikle damarlarımızın zarar görmesi durumunda kanın pıhtılaşmasında, damarın ilgili bölgesine tıkanmasında etkili olan hücre tipidir. Evet, göreceğimiz diğer bir doku çeşidi de e, epitel doku, bağ dokudan sonra üçüncü sırada yer alan kas dokusu olacak. Kas dokusu e, incelendiğinde e, kimyasal enerji dediğimiz, yani A T P enerjisini kasılma ve gevşeme yoluyla işe dönüştüren doku olarak tanımlanabilir. E, bu dokuda kasın kasılmasını sağlayan birçok birim yer almaktadır.
E, bu birimlerin e, nelerden oluştuğunu, e, nasıl çalıştığını, e, destek ve hareket sistemi diye e, yine ilerleyen derslerimizde anlatacağımız e, bir konu olacak. O konunun içerisinde daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Bizim şu anda burada kas dokusunu biz daha yüzeysel bir şekilde anlatacağız. Evet, e, kas dokusunu meydana getiren hücrelerin özelliklerine göre kas dokuyu üçe ayırabiliriz. Bunlar sırasıyla düz kas dokusu, çizgili kas dokusu ve kalp kası dokusu şeklinde tanımlanabilir. Burada düz kas dediğimiz doku hücreleri e, yapı olarak mekik şekline benzemektedir. Daha açık, açık renkli olarak görülmektedir. Çizgili kas e, hücrelerine baktığımızda bu hücrelerin e, adını çizgili yapılarından dolayı aldığını söyleyebiliriz. Kalp kası hücresi de yine çizgili kas gibi çizgili bir yapıya sahiptir. Ancak çalışma itibariyle düz kasa benzemekte. Dolayısıyla kendine has özellikleri olan bir kas doku tipidir. Evet, göreceğimiz son doku çeşidi de e, vücudumuzdaki yönetici dokulardan birisi olan sinir dokudur. E, bu doku görev olarak e, özellikle çevreden gelen bilgilerin alınmasını, daha sonra bunların değerlendirilmesini yani işlenmesini ve gerekli yerlere bunların iletilmesi işlevini yapan bir dokudur. E, tabii sinir doku dediğimizde ilk aklımıza gelen organ beynimizdir. E, burada da bir insan beyninin e, resmi görülmekte. E, bunun kesitlerini incelediğimizde de bu şekilde bir görüntü ortaya çıkmakta. Burada gördüğünüz gibi sinir hücrelerini görmekteyiz. Sinir hücrelerinin etrafında mavi renkli onlara yardımcı olan glia hücreleri görülmektedir. Dokuyu da zaten yani sinir doku dediğimiz zaman nöron ve nöroglia hücreleri şeklinde iki hücre tipinin oluşturduğunu söyleyebiliriz. E, bu dokunun e, yine baktığımız zaman arasında kan damarlarının da e, olduğunu söyleyebiliriz. E, ancak e, beyin dokusunun zaten resimden de görüldüğü gibi rengi açık beyaz renkte. E, kan damarları bakıldığı zaman e, beyin dokusunun çok derinliklerinde fazla kan damarı yer almaz. Genelde kan damarları beynin yüzeyinde bulunur. E, beynin etrafını koruyan zarların içerisinde bu kanlardan çıkan e, sıvılar, B O S sıvısı dediğimiz, beyin omurilik sıvısı dediğimiz bir sıvının içerisine taşıdıkları besin maddelerini aktarırlar ve tüm e, sinir hücreleri, glia hücrelerine yardım etmesiyle bu sıvıdan besin ihtiyaçlarını karşılarlar. Yine metabolik artıklarını bu sıvıya, bu sıvıdan da kan damarına geçerek e, metabolik artıklar buradan uzaklaştırılmış olurlar. Evet değerli arkadaşlar, insan fizyolojisini anlattığımız dersimizin ilk konusu olan dokular konusunu burada sona erdiriyoruz. Bundan sonra diğer konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.